Ezilmeyeceksiniz. Her söyleminizin altında bir LGBT koymayacaksınız. Siyasi amaçlarınız için bu çocukların ezilmesine müsaade etmeyeceksiniz. Bir taleplerini dinleyeceksiniz ve ondan sonra belki bir orta yol bulunacak. Ama maalesef şu anda herhalde bu tutuklamalar, gözaltılar, işte müdahaleler sadece orada değil, Ankara'da da Boğaziçi Üniversitesi'ne destek için Kızılay'da buluşan öğrencilere polisin bir müdahalesi var. Yani gerçekten insan inanamıyor. Gördüğü zaman canı acıyor, kendi canı acıyor. Herkesin kendi çocuğu var. Yani bu mudur? Bu muameleyi niye hak etsin bu çocuklar bir şeye itiraz ettikleri için? Türkiye'de üstelik bir şeyi protesto etmek yasak mı? Yani son dönemde kimse sokağa çıkıp bir şeyi yüksek sesle söyleyemiyor. Ya da söylüyor. Eğer söylediği şey iktidarın işine yarayacak bir şeyse bunu söyleyebiliyorsunuz. Ama iktidara karşı bir şeyi söylemek zaten demokrasinin erdemi. Onu söyleyemiyorsunuz. İki kişi ne bileyim Taksim'e çıktığında bir şey söylediğinde de hemen polisler çevresi sarıyor, gözaltına alıyor. Bugün Ankara'da 20-30 tane öğrenci bir şey söylemeye kalktıklarında hemen polisler çevrelerini sardılar. Yerde tekmeleyerek gözaltına aldılar. Bir tane öğrencinin dişi kırılmış. Yani bu bir hak değil mi? Şimdi yeni anayasa işi konuşuluyor. Birazdan anlatacağım onu size. Bu hak mı değil mi? Soralım. Murat Aydın var, hukukçu karşımızda. Eski hakim aynı zamanda. Sağ olsun bize hukuki anlamda bir yol gösterici olacak. Hoş geldiniz Murat Bey.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Bu hak mı değil mi? Dayak yemeyi göze almak mı lazım Türkiye'de bir şeye itiraz etmek için?
Yani elbette bunun bir hak olduğunu tartışmak bile artık anlamsız. Yani işin kötüsü şu. Bugün Emniyet Genel Müdürlüğü bir video yayınlamış. Aşağı bakmayın mı demiş.
Evet.
Aşağıdan mı baktın demiş filan diye bunu şey.
Evet.
Ya Allah aşkına Emniyet Genel Müdürlüğü'nün toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanuna muhalefet iddiasıyla bu gösterilere müdahalesinin hukuka aykırı olduğunu söylemekten Anayasa Mahkemesi'nin, hadi bırakın Anayasa Mahkemesi'ni, Kamu Denetçiliği Kurumu, Ombudsmanlığın başı döndü. Yani hukuksuz iş yapıyorsunuz lafını söylemekten artık gına geldi bu mercilere. Yani Emniyet Müdürlüğü yaptığı işlemin hukuka aykırı olduğunu gayet iyi biliyor. Sokak ortasında bir çocuğa 20 kişinin çullanıp tartaklayıp gözaltına almasının orantısız güç kullanmak olduğunu, kasten yaralama suçunu işlemek olduğunu gayet iyi biliyor. Bilmiyorsa zaten problem. Çünkü eğer bilmiyorsa hukuk bilmeyen bir Emniyet Genel Müdürlüğü ile karşı karşıyayız. Bir İçişleri Bakanlığı ile karşı karşıyayız demek ki bu vahim. Niye yapıyor peki bunu? Şunun için yapıyor. Toplumu sindirmek, baskı altına almak için. Bunun hukuka aykırı olduğunu biliyor.
Bak dışarı çıkarsan başına bu gelir demek için.
Mahkemelerden bunu, evet, bunun mahkemeden döneceğini biliyor. Yani çok açık, hani en kaba şeyiyle söyleyeyim, hukuk dışı bir deyimle söyleyeyim. İbret alem için dövüyorlar çocukları. İbret alem için dövüyorlar. O yüzden bunun hukuka aykırı olduğunu söylemek bile abes. Ya hep söylerim mi bazen tartışırken, yani bu tartışmayı hukuk zemininde yapmak hukuk bilimine hakarettir.
Çünkü çok açık. Herkesin önceden izin almaksızın, bakın önceden izin almaksızın şiddetsiz toplanma ve gösteri yürüyüşü yapma hakkı vardır. Bu kadar. Şimdi diyorlar ki bu, yani o kadar artık şey çıktı ki diyor ki izinsiz gösteri yapıyorsunuz. Gösteri izinsiz yapılır zaten. Gösteri izinsiz yapılır. Yapılmaması gereken şey şiddete başvurmaktır. Bu yasaktır. İşte yolu kapatmak yasaktır. Başkalarının malına, canına, seyahat özgürlüğüne zarar vermek yasaktır. Yoksa toplantıya gösteri yürüyüşü yapmak için izin almanız gerekmez. İzinsiz gösteri hakkınız vardır.
Emniyet Genel Müdürlüğü'nün o videosunda toplu olarak yürümeyin diyor zaten.
İki, şimdi mesela İstiklal Caddesi'nde insanlar toplu yürüyorlar. Gidip dağıtsınlar. Yani aynı anda okuldan çıkan insanlar yürüyorlar yan yana. Gidip dağıtsınlar. Sinemadan çıkanlar var. Şimdi yok gerçi salgın yüzünden de. AK Parti Bursa İl Kongresi'nden çıkan insanlar var. Toplu olarak yürüdüler.
<laughs> Onlar toplu olarak da durdular zaten Murat Bey.
Onları dağıtsınlar. Evet. Şimdi yani neresinden tutalım? Ya bakın buradaki temel şey şu. Bu ülke hukuk zemininden çıktığı sürece gideceği yer sağlıklı bir nokta olmayacaktır. Bakın Üstün Hoca çok basit bir şekilde açıkladı. Birbirini dinlemek zorunda insanlar. Dinlemek zorunda. İster bu ülkenin en iyi öğrencileri olsun, ister en sıradan öğrencileri olsun. İster en eğitimli kişiler olsun, ister en eğitimsiz kişiler olsun. İnsanlar birbirini dinlemek zorunda. Yani ne istiyorsunuz diye bir bakmak zorunda. Burada yaşanan da bu. Hukuka aykırılığı tartışmak bile anlamsız bu ortamda. Hani Cohen şarkısındaki gibi herkes biliyor zarların hileli olduğunu, bu yapılanın hukuksuz olduğunu herkes biliyor. Herkes biliyor, yapanlar da biliyor. Ama şunu unutmasınlar. Nasıl Gezi Parkı'ndaki göstericileri dağıtan polisleri günü geldi bu iktidar FETÖ'cülerdi diye suçladı ve kendini akladı.
Çadır yakanları.
Bugün hukuka aykırı eylemlere, emirlere göre davranan kamu görevlileri de yarın başlarına bunun gelmeyeceğinden emin olmamalarılar.
Zaten yasalar ve kurallar da bunun için yok mu? Yani yasaya uygun, kurallara uygun hareket etmek yükümlülüğü de bunun için verilmemiş mi? Kendilerini savunabilmeleri için ona uygun hareket etme zorunluluğu var. Ama ben şöyle bir şey görüyorum. Bilmiyorum siz de görüyor musunuz Murat Bey izlediğinizde? Yani bir sanki düşmana karşı bir şey, bir başka hırs var yani. Türkiye'yi kurtaracak.
Şöyle,
Oradaki çocuğu mesela bir adım az yürütürse Türkiye'yi kurtaracak falan. HDP'li milletvekili kapıya gitmiş, içeri sokmayan emniyet amirinin yaklaşımına baksanız yani sınırı korumuş şeyinde, havasında. Türkiye'nin sınırını düşmanlara karşı korumuş havasında. Ya bu başka bir psikolojiyle hareket ediliyor görüntüsü veriyor bana.
aynen öyle. Yani şimdi Sayın İçişleri Bakanı Canı istediği zaman, canı sıkıldığı zaman birilerini hedef gösteriyor. Canı istediği zaman birisine yönelik hakarete varan sözler söyleyebiliyorsa bu aşağıya doğru indikçe böyle şiddete yol açıyor ve şiddet sarmalına giriyor. Buradaki temel şey şu. Kamu görevlisinin görevini yapma konusundaki motivasyonu işini iyi yapmak duygusudur. Bunu yapmak temeldir. Bunun üzerinden ancak işi doğru bir şekilde yürütebilirsiniz, yapabilirsiniz. Yoksa
Başka motivasyonlar işi biraz şirazesinden çıkartıyor doğal olarak.
başka aynen öyle. Motivasyonunuzun kaynağı başka olduğu zaman doğru bir hareket tarzı da benimseyemezsiniz. Kendinizi de çok zarara sokmuş olursunuz. Öyle söyleyeyim. Yani serin kanlılığınızı kaybedersiniz. Dirayetinizi kaybedersiniz. Şimdi devlet, kamu otoritesi, kamu gücünü sevgi nefret düzleminde kullanmaz. Yani birilerinden nefret etmek, birilerinde sevgi duymak üzerinden kullanmaz. Hani bazı gösterilere yumuşak davranıp bazılarına sert davrandığı zaman insanlar şeyi söylüyor. Onlara neden yumuşak davrandın? Hayır, onlara davranışı doğru.
Doğrusu o.
Doğrusu o. İşte Beyazıt Üniversitesi, Beyazıt Kampüs girişinde bazı muhafazakar, radikal İslamcı ne derseniz deyin bir grup başka bir gösteri yaptı ve polis doğru bir tavırla karşılaştı. Şimdi insanlar bunu niye kızıyorlar buna? Çünkü bu tarafta bunu gördüğü zaman polisin adil, dürüst ve tarafsızlığından emin olmuyor. Bak en kötüsü bu işte. Kurumlara olan inancımızı kaybediyoruz. En kötüsü bu.
Vallahi
Geri kalan her şeyi toparlarız ama kurumlara olan inancımızı, güvenimizi yani düşünsenize bir ülkede insanlar polisi niye sevmez? Polis bizim için çok değerlidir. Malımızı, canımızı, her şeyimizi yani düşün, başınızı sıkıştığı zaman polise gidersiniz. Bizim polisimizin toplumdaki imajını neden bu kadar bozarız? Hani dediğiniz gibi niye hırsla bir gösteri? Gözaltına alman gerekiyorsa alırsın. Hani gözaltına almanın gerekliliği ayrı bir tartışma da.
ama hırs niye yani?
Hani döve döve almak nedir yani?
Vallahi yani meselenin nasıl ilerleyeceğini bilmiyorum ama bir de şöyle bir durum var. Tartışmanın merkezinin de kaydırılmak istenmesi. Şimdi orada kullanılan bir nefret dili de var. İşte Twitter Trump'a yaptığını yapmış Süleyman Soylu'ya. Onun mesajın bir bölümünü okumuştum hoca varken. Bir tekrar etmek istiyorum. Kabe'yi muazzamaya hakaret eden LGBT sapkınlarına müsamaha göstermeli miyiz? Elbette hayır. Rektörlük binasını işgale kalkan LGBT sapkınlarına müsamaha göstermeli miyiz? Şimdi burada LGBT sapkınlarını çıkarsak şu cümleden, bir İçişleri Bakanı olarak Kabe'yi muazzamaya hakaret edenlere müsamaha göstermeli miyiz diye de sorabilir. Ama buraya LGBT'yi sapkınları diyor. Alta da aynısını. Çıkarttığınız zaman anlam bütünlüğünde bir bozukluk yok. Yani zaten o da suç eğer işgalse, gerçekse. Ama oraya LGBT'yi sokuşturuyor. Bu ne yani? <laughs> Bu da Buyurun.
Şimdi zaten Zaten aslında tartışmamız gereken bu. Yani şimdi burada iki üç şeyi söyleyeyim. Birincisi şu. Boğaziçi Üniversitesi'ndeki öğrencilerin ve öğretim üyelerinin ve görevlilerinin bu konudaki direnci ve tavrı meşru ve hukuka uygun. Şiddete başvurmadıkça, kamu görevliliğini engellemedikçe, hakaret, kişi haklarına yönelik bir şey yapmadıkça. Bu davranışın içerisinde bazı insanların suç sayılan davranışlarının olup olmadığı da her zaman tartışılacaktır zaten.
Evet.
Şimdi bunu neden öne çıkarıyorlar? Şunun için öne çıkarıyorlar. Boğaziçi Üniversitesi'nin bu direnci, bu karşı koyması, bu meşru karşı koyuşu toplumda da bir meşruiyet zemini buldu. Boğaziçi Üniversitesi'nin meselesi olmaktan çıkıp toplumun bir meselesi haline geldi. İşte bu meşruiyeti, toplumla üniversitenin arasındaki bu meşruiyet ilişkisini, bu bağı koparmak için bir şey koymaya çalışıyorlar. Nedir o? Bunlar sapkınlar. Bunlar dini değerlerimize hakaret ettiler. Peki. Siz yine de liyakate sahip olmayan birini oraya rektör diye kayyum olarak atadınız. Yine de o üniversitenin öğrencileri ve öğretim görevlileri, öğretim üyeleri size karşı çıkıyorlar. Bu gerçeği unutturamazsınız. Burada tartışılacak şey budur. Sayın Bulu'nun geçmişte hangi siyasi partiye üye olduğu olmadığı değildir buradaki mesele.
Yöntem.
Yöntem tartışılır. Burada tartışılan konu bu. O yüzden hani baktılar ki toplum bu karşı çıkışa bir meşruiyet bir sempati, bir meşruiyet koymaya başladı. Ha, o zaman nedir bu toplumun bazı değerleri? İşte din, bayrak, vatan, millet, bunların üzerinden bir tartışma zemini oluşturmaya.
Sanki LGBTİ hakları için mücadele eden bir grup varmış havası yaratılıyor burada ısrarla ve özellikle.
Özellikle öyle yapıyor ve bunu ayrımcı ve cinsiyetçi bir dille yapıyor.
Nefret suçu yani.
Nefret diliyle yapıyor. Ha, şunu da söyleyelim. Hani velev ki LBGTİ hakları için bu mücadele yapılıyorsun.
Evet.
Bu da haktır.
Barışçıl yaparsan.
Barışçıl yaparsan. Çerçeve belli zaten. Barışçıl olmak koşuluyla kişi hak ve özgürlüklerini sınırlanmamak, yani başkasının hak ve özgürlüklerine yönelik bir şey ortaya koymadığı sürece. Şimdi Boğaziçi Üniversitesi'nin bütün unsurlarının, mezunlarının, geçmişlerinin, şimdikilerinin bileşenleriyle bu meşru zeminini koruyacak şekilde tartışmayı sürdürmesi ve derinleştirmesi gerekiyor. Yani demokratik taleplerini demokratik yollarla, hukuka uygun yollarla dile getirip ortaya koyması gerekiyor. Ve toplumla ilişkilerini bu çerçevede sürdürmesi gerekiyor. O yüzden tartışmayı, Sayın İçişleri Bakanı'nın bu tweet'i anlamsız değil, boşuna değil. Tartışmayı başka bir zemine kaydırma çabası bu.
Tabii.
Tartışmanın zemini şudur: aşağıya bakmayacağız. Aşağıya bakmayacağız. Tartışmanın zemini budur.
Çünkü bizim başımızı bastırıp, hani vardır ya bu gözaltına alırken polis otosuna bindirirler, başınızı bastırıp aşağıya bastırıp bindirirler.
Evet.
Buradaki şey budur. Buna izin vermeyeceğiz. Ha şunu söyleyeyim. Bazen şöyle bir duygu oluşur. Canım bu kadar mücadele ediyorsunuz, tartışıyorsunuz da ne olacak? Sonuçta adamlar istediğini yapıyorlar. Hani var ya, adam kazandı meselesi.
Evet. Evet.
İstediğini yapsınlar. Ama bu yapılanın toplumsal meşruiyetini bir kere kırdığınız zaman yeterince yapamayacaktır. Bakın Sayın Bulu rektör yardımcısı bulamıyor.
Evet.
Akademik görevler için, idari akademik görevler için öğretim üyesi bulamıyor. Burada hocaların bu tavrı çok kıymetli ve değerli.
Çok büyük, çok büyük.
Yani hocaların, öğrenci arkadaşların ve kamuoyunun hocalardan beklentisi bu olmalıdır.
Evet.
Evet, öğlen aralarında gidip rektörlüğe arkası dönülür, bu tür sembolik eylemler yapılır. Tamam. Ama hocalardan beklediğimiz şey şu olmalıdır ki bunu yapıyorlar şu an. Madem ki rektör olarak sizi atadılar, buyurun yönetin. Biz yokuz bu işte.
Madem bize sormadılar.
Biz madem bize sormadılar. Çünkü bakın kayyum şu demektir hukukta. Siz bir işlemi yapmaya ehil değilsiniz, yetkin değilsiniz. Sizin yerinize birisi yapsın diye birini gönderirler. Vesayet ya da kayyum dediğimiz şey budur. Vesayet bunu geniş yapar, kayyum daha dar çerçevede yapar. Yani diyor ki siyasi iktidar Boğaziçi Üniversitesi'ne, siz kendi kendinize yönetici seçemezsiniz. Kendi kendinize rektör seçemezsiniz diyor. O zaman hocaların da şunu demesi lazım. Peki o zaman biz kendi kendimize rektör seçemiyorsak rektör yardımcısı da olamayız. Ana bilim dalı başkanı da olamayız. Bölüm başkanı da olamayız. Dekan da olamayız. Olamayız yani. Bu yetkinliğimiz yok demek.
Bunu da söylüyorlar zaten şu anda.
Tamam.
Sanki bu son olaylar, emniyet güçlerinin yaklaşımı, Süleyman Soylu'nun bu tweet'i, İletişim Başkanı'nın yaklaşımı, işte burası kapatıldı da LGBT'lilerin kulübü, onun için yapıyorlar gibi yaklaşımları biraz hocaların arasında ufak tefek görüş ayrılıkları olsa da o görüş ayrılıklarını da ortadan kaldıran bir etki de görmüş.
Evet.
Birçok insan Boğaziçi Üniversitesi'nin bu işten nasıl zarar görüp görmeyeceği üzerine tartışma yapıyor. Hocamız da ilk bağlanan hocamız da Umut Türem de yani biz bundan zarar değil güçlenerek çıkmayı planlıyoruz dedi. O da bir evet rüştünü ispatla ilgili bir duyguyu en azından ortaya koydu akademisyenler açısından. Hukuki anlamda da aslında cevabını bildiğimiz <laughs> soruları biraz sormuş olduk Murat Aydın, kusura bakmayın ama yani bunu söylememiz lazım ya. Bir insan niye yürüyemesin, bir insan niye itiraz edemesin, bir insan niye barışçıl bir şekilde bir konuyla ilgili farklı fikrini ortaya koyamasın. Türkiye'de bunu sokakta yaptığın zaman terörist oldun artık. Bir de anayasa tartışıyoruz şimdi üstelik.
Burada iki şeyi, üç şey söyleyeyim kısa kısa o zaman. Bir, hukuka uygunluğu, aykırılığı ne kadar bariz olursa olsun söylemeye devam etmeliyiz, hatırlatmalıyız.
Buyursunlar. Evet.
Bu o yüzden önemli. Hani bakmayın hukuk çok açık falan diyoruz ama bunun çok açık olduğunu da söylemek gerekir her defasında. Bu değerli. İkincisi, ya şimdi bakın az önce Ergüder Hoca ile konuştunuz. Şimdi diyorlar ki biz çocukların okumasını istiyoruz. Yani diyorlar ki başınızı eğin, aşağıya bakın, kitabınızı okuyun, ezberinizi yapın, mezun olun gidin.
Mezun olun gidin.
Üniversite eğitimini bu şekilde anladıkları için ülkenin üniversiteleri ve bilimsel düzeyi bu seviyede zaten.
Evet.
Medrese eğitiminden bahsetmiyoruz. Üniversite eğitiminden bahsediyoruz. Üniversite eğitiminde kimse başını öne eğip kitaptan ders ezber etmez. Bu halde olmamızın sebebi bu. Ve üçüncüsü de şu. Öğrencilerin, akademisyenlerin halkla ilişkilerini, iletişimini güçlü tutacak her kanal bütün üniversiteler bakımından ortam ne kadar kötü olursa olsun açık tutulmalıdır. Ve bu iletişim sağlanmalıdır. Her ortamda. Herkes yapabildiği kadar küçük, büyük bunu anlatabilmelidir. Yani Boğaziçi Üniversitesi'nde ne oluyor? Ya da ODTÜ'de ne oldu? İstanbul Üniversitesi'nde ne oldu? Bunu söylemelidir. Ve bunu bütün üniversiteler de söylemelidir. Bakın bu bir anarşi sorunu değildir. Bu ülkenin beka sorunudur. Neden? Çünkü bu ülkenin eğitimi bu seviyede olmaya devam ettikçe biz artık dünyada üreten, kendisine yeten, dünyaya bir şeyler veren bir ülke olmaktan çıkacağız.
Ne olacağız? Ucuz işçilik ülkesi olacağız.
Ucuz iş gücü olacağız.
Evet.
Hani vardı ya Nazım'ın Kore'ye giden askerlerle ilgili bizim işçimizin kaç sent yaptığına dair bir şiiri vardır.
Kol gücü. Evet.
Orada söyledik. Biz ucuz iş gücü olacağız. Biz buna layık bir ülke değiliz. Yani burası Anadolu. Yani burası Havva Ana'nın dünkü çocuk sayıldığı topraklar burası. Yani burası böyle işte başınızı eğin, ezberinizi yapın, diplomanızı alın gidin derin ülkesi değil. Değil. Yani bu kılıf bu ülkeye uymaz. Uymayacak. Ha bugün uymayacak, yarın uymayacak, 5 gün sonra uymayacak, 5 yıl sonra, 50 yıl sonra uymayacak, bilmiyorum. Ama buraya ait değil.
Ama uymayacak.
Bu anlayış buraya ait değil. Boğaziçi Üniversitesi tartışması bize bunu bir kere daha hatırlatması bakımından değerli.
Değerli. Peki. Çok teşekkür ediyoruz Murat Aydın.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, eksik olmayın katkılarınız için.
İyi akşamlar, saygılar.
Öğrencilere müdahalenin hukuki durumunu aslında biraz dediğim gibi sonuçlarını bilerek de olsa konuştuk. İzinli yürüyüş, izinli gösteri meselesine dikkat çekti Murat Aydın. İzinli gösteri, izinli yürüyüşün Gösterinin izinlisi olmaz. Zaten izin verilmeden gösteri yapma hakkı vatandaşlık hakkı diyerek bu meselenin altını çizdi. Barışçıl gösterilere polisin bu şekilde müdahalesinin aslında kanuni olarak suç olduğunu, Emniyet Müdürlüğü'nün bu aşağı bak, aşağıda durma falan gibi bir tartışmalı noktası var ya, orada yayınladığı görüntünün aslında bizatihi kendisinin kanuna aykırı olduğunu söyledi bir hukukçu olarak, eski bir hakim olarak bunları aktardı. Ha, bugün bu meseleler bu şekilde devam ediyor. Siyasetin atmosferi bu ama bunları söylemeye de devam etmeliyiz dedi. Evet doğru, bunları söylemeye devam etmeliyiz. Benim en çok önemsediğim Süleyman Soylu'nun tweetinde paylaştığı maddelerin arasında yer alan Kabe-i Muazzama'ya hakaret edenleri müsamaha göstermeli miyiz? Rektörlük binasını işgale kalkanlara müsaade etmeli miyiz sözleriydi. Elbette hayır cevabıyla birlikte. Beklentimiz bilimsel başarı, okul başarısı, büyük ve güçlü Türkiye. Bilimsel başarı olmadan büyük ve güçlü Türkiye olmayacak. Bilimsel başarının en temel şartlarından biri özgür öğrenme ortamı. Özgür öğrenme ortamında çocukların bir şeylere itiraz etme imkanlarının olması lazım. Şu anda da itiraz ediyorlar. Aslında bununla ilgili bir tartışmanın da yürümemesi lazım. Ancak tabii işi LGBTİ'ye kadar götürerek başka noktalardan siyaseten o çocukları cezalandırmak.